Tarım Medya Programı'ndan herkese merhabalar. Bugün Aksu'da Kaliforniya biber serasındayız. Akçan Tarım'dan Ömer Akçan Beyefendi ile Kaliforniya'yı konuşacağız. Kaliforniya Antalya'da artık sezon olarak sonuna yaklaşıldı. Şu an seralarda söküm işlemleri yapılıyor. Bir sonraki sezon için hem toprağı hem seraları hazırlıyorlar. Evet Ömer Bey, Kaliforniya biber Aksu'da ne kadar üretiliyor? Kaç dekar alanda üretiliyor ve neden Aksu bu kadar tercih ediliyor?
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Kaliforniya yaklaşık 7000-7500 7000 7500 dekar alanda üretim sağlanıyor Aksu için. Aksu'daki bu rağbet görmesinin nedeni bundan 10, 12, 13 yıl önce biz bu Kaliforniya ekmeye başladık. Daha öncesi de var aslında ama 3 dönüm, 5 dönüm alanlarla, çok küçük alanlarla. Daha sonra her hane, Aksu'daki her hane bunu ekmeye başladı deneme olarak 2 dönüm, 3 dönüm. Daha sonra insanlar gün geçtikçe memnun kalınca bütün arazisini Kaliforniya'ya doğru kaydırmaya başladı. Bunun yanında tabii sadece eskiki insanlar değil, yeni insanlar da dahil oldu bu ekimlerin içine. Yani gün geçtikçe yani iki katı, üç katı artışlarla her yıl gelişti pazar. Pazarımız da bu arada bayağı bir gelişti. Önceki yıllara bakış. Pazarlarımız Rusya var başta.
Evet.
Daha sonra bu sene Balkan ülkelerinden bayağı bir rağbet gördü. Durum bu şekilde.
Evet. Rusya'dan bahsettik. En çok talep edilen Rusya ve Ukrayna ülkeleri ama buralarda savaş oldu. Peki Kaliforniya biberi karşı yani savaşın etkilerini ne oranda yaşadınız?
Savaşın etkilerini fiyat olarak yarı yarıya hissettik yani biz. Örneğin savaş başladığında, başlamadan birkaç gün önce 23-24 lira bandındaydı fiyat. Savaş başlamasıyla birlikte siparişlerimizin tamamı iptal oldu. 10 liraya 10 liraya kadar geriledi. Daha sonra şu an fiyatlarımız hani güzel. Aslında şu an için güzel. 20 lira civarında. 17-18 hani ortama göre, duruma göre gidiyor. Yani durum bu şekilde.
Evet. Peki son 10 yılda üretimin bu kadar artmasını neye bağlıyorsunuz?
Üretimin bu kadar artmasını neye bağlıyorum? Şimdi bizim normalde Yurtpınar Mahallesinde üretim yapıyoruz biz artık Aksu ilçesinin. Önceden burada domates tek kalemdi. Hani herkes domates ekerdi. Tek ekim diyarı diye geçiyordu bu bölgeler. İnsanlar domatesden para kazanamaz hale geldi. Ondan dolayı bir de mesela örneğin işçilik bakımından domatesin çok uzun süreli bir çalışma zahmeti var. Tabii bizim de var ama bizim belli dönemlerimiz var. Daha sonra gece hale gitme işimiz yok bizim. Bu da büyük etken aslında rahatını düşünen insanlar için. Domatesde mecbur gece 2'de 3'te gidiyorsun sabahlara kadar, bazen 24 saati geçen ardiyede bekleme süren oluyor. İnsanlar bu olaylarından dolayı domatesden biraz uzaklaştı. Hani artık bizim Yurtpınar Mahallesi'nde domates bile sayılıdır. Ki zaten bu yıl domatesin son zamanlarda güzel para etti. Güzel paralar kazanıldı. Tabii aslında böyle diyorum da güzel paralar kazanıldı. Maliyetleri de pek söylemiyoruz. Hani maliyetleri de söylesek aslında çok aşırı da paralar kazanıldığı da görülmez yani.
Peki Kaliforniya biber bu kadar olumsuzluğa rağmen, işte savaşa rağmen, ihracat kapılarının kapanmasına rağmen üretici kazandı mı bu sene Ömer Bey?
Ya şöyle, üretici kazandı mı? Aslında biz şu an için kazandık gibi görünüyoruz ama aslında kazanmıyoruz. Şöyle anlatayım ben size. Ben gübremi örneğin bu seradaki muşambayı, bu fidanı ben bu sene almadım. Yani bu sene almadım dedim. 2021 yılında aldım. Şöyle baksak, dönüp baksak 2021 yılından 2022 yılına benim bazı kalemlerimde 4 kat zam gören kalemlerim var. Şimdi ben hesabımı 2021 yılına göre yapıyorum. Yani o maliyetlere göre yapıyorum. Baktığımda evet para kazanmış gibi görünüyorum ama ben bu malı yerine koymam gerekiyor. Yerine koymam gerektiğinden dolayı aslında 2022-2023 yılı sezonunda para kazanmadığımızı göreceğimizi düşünüyorum ben açıkçası.
Evet. Ne kadar, kaç dekar Kaliforniya biber ekiyorsunuz? Akçan Tarım olarak.
Ben kendi, evet 250 dönüm.
Önümüzdeki sezon yine aynı şekilde devam edecek miyiz veya başka ürünlere kayacak mıyız?
Ya şöyle aslında ben kendi açımdan kaymayı düşünüyorum ama diğer ürünlerde aşırı işçilik olduğundan dolayı hani zaten işçi bulmada son zamanlarda aşırı zorlanıyoruz. Malum hani işçinin de bakımından hani onun da gözünden baksa o da haklı. Şimdi örneğin 160-170 lira bandında yövmiye fiyatları. 160 liraya burada sabahtan akşama kadar sıcağın altında görüyorsunuz, bak şu an röportaj yapıyoruz.
Evet, evet. Gerçekten çok sıcak sera.
Hani terliyoruz yani.
Bir bayan, ablamız, yengemiz burada çalışacak sabahtan akşama kadar bir zeytinyağını dahil, bir sıvı yağını dahil alamayacak. Bir eşiyle, çoluk çocuğunu saymıyorum bile. Sadece karı koca bir restoranta gitse yemek dahil yiyemeyecek. Yani bizim açımızdan bakarsak da o adam kendi açısından haklı. Bizim açımızdan da bakarsak ben zaten kafa kafaya çıktığıma dua ediyorum. O adama o parayı nasıl vereceğim? Yani ülke olarak öyle bir hale geldik ki herkes birbirine düşman oldu gibi bir şey. Üretici tüketiciye, tüketici üreticiye, aradaki komisyoncuya, tüccara. Aslında zincirin bir halkası olmasa bu işler olmaz. Ama herkes geldiğimiz durumda herkes birbirine düşman gibi bir hale geldi. Örneğin ihracat meselesinde biz bu sene çok sıkıntılar yaşadık. Mesela bizim sözde bir odamız var. Çiftçiler Odası. Ama maalesef Çiftçiler Odası'nın pek bize bir yardımı olmuyor. Örneğin kalıntıdan dolayı Rusya sınırlarını kapattı biber ihracatında. Diğer ürünlerde mesela problem yok. Biberde sıkıntı yaşıyoruz. Biz bunu gittik odayla konuşuyoruz. Hani adamların dördüncü gün, beşinci günden sonra haberi olmaya başladı. Daha sonra örneğin ihracat biz kendimiz ayrıyetten halde komisyon işi yaptığımızdan dolayı da paketlememiz de olduğundan dolayı da hani neyin ne olduğunu az çok biliyoruz. Kendim ben daha savaştan bir hafta öncesine kadar Rusya'daydım. Oradaki durumu da biliyorum. Bizim devletimiz yeri geliyor hani ihracatı kolaylaştırmak yerine daha da zorlaştırıyorlar. Yani ben şunu gördüm. Adam buradan malını Manisa'ya gönderiyor. Manisa'dan onay alıyor. Oradan sonra yurt dışına ihracata başlıyor. Biz bunu Antalya'dan yapamıyoruz. Yani biz sonuçta üretim yapan toplumuz. Bu ülkeye kazandıran bir milletiz. Çiftçiler olarak. Hani biz ayrıcalık istemiyoruz. Hani işimiz de zorlaştırılmasın. O bize gene yeter diye düşünüyorum ben.
Peki Antalya'dan ihraç edilemiyor dediniz. Bunun sebebi nedir?
Bunun sebebi nedir? Rusya bize kalıntıyı bahane ediyor. Ben kendim kalıntı yaptırıyorum. Herhangi bir kalıntıda bir problem çıkmıyor. Buradaki laboratuvarlarda. Hiçbir problem yok. Gümrüğe geçince adam diyor kalıntı var. Detayına iniyoruz. Hani analiz yaptıralım o madde üzerinden. Herhangi bir şey de çıkmıyor ama kalıntı var deniliyor. Mallar geri dönüyor. Hani artık buradaki siyasi midir, nedir boyut ya da nedir, ne değildir açıkçası orasını tam bilmiyorum ama bizlik burada hiçbir olay yok. Arada rezil olan, heder olan çiftçi oluyor, üretici oluyor, geçiyor yani. Odalarımızın daha aktif olmasını, bakanlıkların daha aktif olmasını istiyoruz açıkçası. Diyeceklerim bu kadar.